Miskinlikten buldular. Kimde erlik var ise, merdivenden ittiler, yüksekten bakar ise. Gönül yüksekte gezer, dembedem yoldan azar. Dış yüzüne o sızar, İçinde ne var ise. Aksakallı pir koca, bilmez ki hali nice. Emek yemesin hacca, bir gönül yıkar ise. Sağır işitmez sözü, gece sanır gündüzü. Kördür münkirin gözü, alem münevver ise. Gönül çalabın tahtı, çalap gönüle baktı. İki cihan bedbahtı, kim gönül yıkar ise. Sen seni ne sanırsan, ayruğa da onu san. Dört kitabın manası budur eğer var ise. Bildik gelenler geçmiş, konanlar geri göçmüş. Aşk şarabından içmiş, kim mana duyar ise. Yunus yoldan ırmasın, yüksek yerde durmasın. Sinne sırat görmesin, sevdiği didar ise.
Destur şeyhim.
Zikir meclisinin ardından şeyhimiz istedi ki bu şevk bozulmasın. Ali Taygu Efendi'ye dönüp söyledi.
Şevkimiz vardır. Hele bir şeyler söyleyesin Ali Taygum. Ali Taygum, anlatıveresin hele. Şevkimiz vardır. Hele bir sohbet eyle de dinleyelim.
Şeyhimizin üçüncü ünleyişinde de nutku çözülmeyen Ali Taygu Efendi'nin ardından Yunus Efendi'ye döndü şeyhimiz. Söyledi.
Yunus'um, vakit doldu. Hacı Bektaş hünkârımın dediği o hazinenin kilidini açtık. Nasibini alıverdin. Sen söyle Yunus'um.
Senin kilidini açacak anahtarı başkasına devrettik. Git onu bul. Var nasibini Tapduk Emre'den iste gayrı. Senin anahtarın ondadır.
Bu meclise hitap et Yunus'um. Söyleyiver. İmden kelli, hünkâr varlığının nefesi yerine geldi.
Destur şeyhim. Bize didar gerek. Dünya gerekmez. Bize mana gerek. Dava gerekmez.
Bize Kadir gecesidir bu gece. Sabahlar olmasın. Seher gerekmez. Bize aşk şerbetinden sun ey saki. Bize uçmakta kevser gerekmez. Kadehler dolu dolu içelim biz. Biz sarhoş olmayız. Kumar gerekmez. Eğer bu derd ile hasta düşer isem, safalık vermesin. İlaç gerekmez. Gerekmez yar. Gerekmez can. Gerekmez. Bize didar gerek. Dünya gerekmez. Yunus serhoş olup düştü susakta. Çağırır taptuğuna, ar gerekmez. Severim ben seni candan içeri. Yolum geçmez bu erkandan içeri. Nere varır isem gönlüm dolusun. Seni nerede koyam bundan içeri? Beni sorman bana. Ben de değilim. Bir ben vardır bende benden içeri. Beni benden alana ermez elim. Kadem kim basa sultandan içeri. Tecelliden nasip erdi kimine, kiminin maksadı bundan içeri. Kime dokunduysa ol dost nazarı, onun şulesi var günden içeri. Meğer Yunus'un gözü takıldı dosta, ki kaldı kapıda ondan içeri. Aylar yıllar sonra bir gece, usulca çıkıp gitti tapduk eşiğine, geri gelmiş nihayet Yunus Efendi. Yine gittiği gibi bir gece vakti, gidişinin de dönüşünün de şahitleri ay ve yıldızlar.
Bu daldan uçma vakti gelende işte bu elimdeki asayı attığım yeri bul.
Biz dünyadan gider olduk. Kalanlara selam olsun. Bizim için hayır dua kılanlara selam olsun.